Gurbet içimde bir ok, her şey bana yabancı. Hayat öyle bir han ki, acı içimde hancı. Gurbet içimde bir ok, her şey bana yabancı. Hayat öyle bir han ki, acı içimde hancı. Sevmek korkulu rüya, yalnızlık büyük acı. Hangi kapıyı çalsam, acı içimde hancı. Sevmek korkulu rüya, yalnızlık büyük acı. Hangi kapıyı çalsam, karşımda durur buruk acı.